Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, değerli Denizlili hemşerilerim, Acıpayamlı yoldaşlarım, on dört Mayıs <clears throat> ve yirmi sekiz Mayıs gerçekten bizim için çok büyük umutlarla başladığımız fakat hüsranla sonuçlanan tarihler. O tarihlerden sonra partimizin, örgütümüzün, bütün üyelerimizin üzerine kabus gibi çöken bir umutsuzluk, gele-, gelecekle ilgili kaygılarımız, endişelerimiz, gidişatımız hep olumsuz şeyler. Akabinde bu sanki ölü toprağı nasıl üzerimizden atarız, nasıl kurtuluruz, ışığı nasıl yakalarız diye toplum hiç kuşkusuz kendi toplumumuz çözüm aradı. Tabii bu arada bir değişim e, hareketi başladı partimizde. Herkes bir umut olabilir düşüncesiyle oraya döndü. Gerçekten de kısa sürede o umutlarımız gerçekleşti. Denizli olarak konuşursak, ilçelerimiz başta olmak üzere hep birlikte bu değişim hareketinin içinde yer aldık ve o değişime destek verdik, oy verdik. Değişim olacak ve ön seçim olacak. Yani bu iki kelime devamlı surette dikte edildi herkese. Hepiniz şahitsiniz. Ve biz o umutlarla arkadaşlar partiye tekrar büyük bir moralle sarıldı, destek verdi. Ve seçimler yaklaştıkça pek çok kişi il ve ilçede, ilçelerde Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayı oldu belediye başkanlığı için. Ön seçim olur düşüncesiyle. Ama bu sözü verenler, ön seçim sözünü veren hem il ve ilçe yöneticileri hem genel merkez, iki ay gibi kısa bir sürede bir yüz seksen derece U dönüşü yaparak bu düşüncelerden uzaklaştığını görüyoruz. Arkadaşlar bu, bu parti biat kültürüyle yetişmiş insanların partisi değildir.
Bu partideki insanlar koyun sürüsü değildir. Bunlar aydın insanlardır, okumuş, Kuvayi Milliye'nin ruhundan gelen insanlardır. Atatürk'ü, Mustafa Kemal'i bilen insanlardır. Onun için sözün, verilen sözün değerinin ne olduğunu herkes bilmelidir. Şimdi bu dönüş sonucu ne yazık ki pek çok yanlış yapı, şeyler yapılmaya başlandı. Önce biz e, bütün ilçeleri gezeceğiz. İl başkanlığımızın kullandığı tabiri söylüyorum. Gezeceğiz. Adaylarımızı bire indirmeye çalışacağız. Bire indirebilirsek o bir aday üzerinde antak kalacağız. Onu aday yapacağız. Eğer bir adaya in, indiremezsek o zaman ön seçim yapacağız diye böyle bir ara formül deklare edildi. Biraz zaman geçti. Bu sefer biz kanat önderleriyle görüşme yapacağız. Adaylarımızın toplumda karşılığı var mı yok mu onu araştıracağız denmeye başlandı. Biraz daha zaman geçti. Anket çalışması yapacağız denmeye başlandı. Ondan sonra adayları bir, bir, bir adayı düşürmek için il merkezine adaylar çağrıldı falan. Şimdi burada ben kendimle ilgili bir özelliği paylaşmak isterim. Mesela bana dendi ki bizde üç aday adayı vardı. Ne olacak? Dedi, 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 ilk önce beni aldılar. Ben tabii diğerlerine nazaran daha yaşlıyım. Dedim ki benim bir kere bir bir abilik, bir babalık fonksiyonum var onlara nazaran. Ben onlardan yirmi yirmi beş yaş büyüğüm. Benim üzerimde olursa ben onları başkan yardımcısı yaparım falan dedim. E siz çıkmazsanız ankette siz onlarla ilgili çalışma yapar mısınız? Dendi. Ben de dedim ki sakın ha bu hatayı yapmayın. Onun zamanı geçti dedim. Belki üç dört ay önceden böyle bir mesela fazla aday yokken daha adaylık müracaatları yapılmadan birileri öne sürseniz belki olurdu. Ama şimdi artık herkese söz verdiniz. Bundan dolayı pek çok kişi aday aday oldu. Kendi bacağınıza kurşun sıkarsınız. Sakın ha bunu yapmayın. E peki siz çalışmaz mısınız? Çalışmam dedim.
Ama ön seçim yaparsanız kim çıkarsa çıksın çalışırım dedim. Çünkü ben ön seçime güven, inanmak zorundayım. Kabul etmek zorundayım. Demokrasiyi savunuyorsak bunun başka çaresi yok ki. Sandık. O zaman çalışırım dedim. Neyse uzatmayayım arkadaşlar. Ee, tabii onlar yine bildiğini okudu. Şimdi bu tabii diğer ilçelerde de görünüyor. Türkiye'nin diğer yerlerinde de bu şekilde görünüyor. Şimdi bakıyoruz. Bir de mesela Denizli'de partinin adayları var. Ama bu adayların hiçbirisi beğenilmiyor. Başka adayların ismi geçiyor arkadaşlar. Şimdi benim o geçen isimlerle ilgili ya da bizim bir problemimiz yok. Ama bunun usulü yanlış. Arkadaş, siz bir parti olarak siz ciddi bir parti değil misiniz? Bunu ilan ettiğiniz zamanında ön seçim için şu tarihe kadar herkes aday olsun dediniz. E bu mesela Pamukkale'de beş arkadaş aday adayı olmuş. E bu arkadaşların nesi vardı güvenmiyorsunuz? Bu nasıl iş ya? Niye başka yerde aday aranıyor arkadaşlar? Bunu birisi izah etsin ya. Bunun bir mantıklı açıklaması olabilir mi? Beş tane aday. Şimdi siz bu yalnız bu beş adayı küstür, küstürmüş olma, olmazsınız başka bir birisi bulduğunuz takdirde. Bu adayı, adaylara gönül veren binlerce insan var. Siz onları da gücendiriyorsunuz. Küstürüyorsunuz. Siz seçimi böyle mi kazanacaksınız? Siyaset de bir bilimdir. Siyasetin de kanunları vardır. Böyle alaylı yöntemlerle siyaset yönetilmez. Bir parti yönetilmez. Şimdi buradan genel merkezimize sesleniyoruz. Parti meclisine özellikle. Derhal bu yaptıkları hatalardan dönsünler. Cumhuriyet Halk Partisi itaat kültürüyle yetişmiş bir parti değildir. Koyun sürüsü hiç değildir. Bizi kendi partimizle böyle karşılıklı atışır vaziyete düşürmeyin. Ama biz halkız. Biz gerekirse her şeyi söyleriz. Söylemek bizim asli görevimizdir. Uyarmak asli görevimizdir. Biz bunu bir görev olarak telakki ederiz. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın, anlamasın kimse. Şimdi yapılacak olan şey bellidir. Bir kere tarafsız, şeffaf bir yönetim anlayışıyla adaletli ve demokratik kimliğine bürünmeleri lazım. Bu partinin tüzüğünde zaten ön seçim vardır arkadaşlar. Bunu uygulamak zor bir şey değildir.
Kendi kendilerini yıpratıyorlar. Genel merkezimiz yıpratıyor. Farkında değiller. Böyle bir seçim çalışması olmaz. Lütfen halk olarak bizi dikkate alsınlar, gale alsınlar. Yaptıkları çok yanlıştır. Bu insanları küstürüyorlar. Zaten moraller tekrar bozuldu. Şimdi eskiden biz şimdi mesela iki bin on dokuz seçimlerinde on bir tane büyükşehir aldık. Nasıl aldık? Sakın ha Kemal Kılıçdaroğlu propagandası yaptığımı zannetmesinler. Kemal Kılıçdaroğlu değiştirilmesini savunanlardan biri benim. Hala gitti iyi olmuştur. Ama adam hiç olmazsa e, diğer partilerle bir antak kurdu, anlaşma kurdu, ittifak kurdu. O belediyeler öyle kazanıldı. Şimdi bir de onlar da yok. Şimdi nasıl kazanacağız acaba belediyeleri? Bir kere parti meclisimiz şapkasını önüne koyup düşünmesi lazım. Bu yanlışlardan derhal vazgeçmesi lazım. En kısa sürede sandıksa sandık. Onun dışında mesela beş kişiden İlhan Özcan tecrübesi, deneyimi, yıllar siyasetin içinde. Arkadaş nesi var da acaba bir başka yerde aday aranıyor? Bulunan adaylarının İlhan Özcan'dan daha iyi bir kişi olduğunu, özelliği olduğunu kim ispat edebilir? Demokratik yollardan geliyor arkadaş. Ön seçim dedi. E daha ne istiyorsunuz? Direkt beni seçin demedi. Ön seçim dedi. Halkına güvendi. Seçmenine güvendi. E bundan daha demokratik, doğal bir talep olabilir mi? Olamaz. Arkadaşlar sözü fazla uzatmak istemiyorum. Aklın yolu birdir. Biz bu seçimleri almamız muhakkak lazım. Onun içindir zaten bu basın toplantısı düzenledik. Acıpayamlar Platformu olarak. Acıpayamlar Platformu özellikle yüzde altmışın üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye, yüzde doksan beş seviyesinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oyan, oy veren e, aydınlardan oluşan bir sivil toplum kuruluşudur. Acıpayamlar Platformu iki bin on dokuzda kuruldu. Hala bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Buradan Denizli siyasetine ve partimize e, karınca kaderince kendi önerimiz, önerilerimizi, tavsiyelerimizi ve de yanlışları söylemek zorunda hissettik. Onun için söylüyoruz. Başta basın mensuplarımız olmak üzere bizleri dinlediğiniz için, bu fırsatı verdiğiniz için platform adına hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.
Ya bu sözler için geç kalmadınız mı?
Şimdi geç kalmış olabiliriz ama e, hiçbir zaman şey gecikmiş sayılmaz. Hiçbir şey geç değildir. Kendileri bak, ne zaman Kasım'dan beri kaç oldu? Kaç ay? Üç ay mı geçti? Üç ay geçti değil mi? Ya bir haftaya mal olur temayül yoklaması yapılması. Bir haftada biter bu iş. Öyle değil mi? Geç, tabii ki geç. Zaten onun için zaten bu toplantıyı yapmak zorunda kaldık. Güvendik, güvendik. Doğru sağlıklı bilgiler gelir diye. Hala dün akşamki haberleri biliyorsunuz. Geceleri uykumuz kaçtı. Ya bunlar hep durumdan yanlışlar üzerinde binerek çoğal, çoğalarak gidiyor kümülatif olarak. Bunun önüne geçebilir miyiz bir yerde diye girdik konuya. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, eğer izin verirseniz bir iki cümlede ben yapmak istiyorum. Sevgili Denizliler, çok değerli arkadaşlarım, değerli basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben öncelikle Acıpayamlar Platformu Sözcüsü Sayın Valim Nadi Kılıçarslan'a çok teşekkür ediyorum. Sizlere de ayaklarınıza sağlık diyorum. İyi ki geldiniz. Değerli dostlar, bizim amacımız bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek. Biz Denizli'de Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapmak, hem Pamukkale'de hem Merkez Efendi'de hem de Büyükşehir'de başarılı olmak için yola çıktık. Bu bağlamda tabii ki tabii ki Denizli'de artık yaşayan Denizlili az kaldı. Yani baktığımız zaman Afyonlular, Burdurlular, Tavaslılar, işte Acıpayamlılar hemen hemen e, göç alan bir il olduğu için de farklı o illerden, ilçelerden gelen insanlarımızla dolu ve dolayısıyla da Denizli'de TÜİK verilerine göre doksan iki bin Acıpayamlı yaşıyor. Çok ciddi bir rakam ve ben sırf Acıpayamlıları övme anlamında ya da Acıpayamlıların desteğini alarak yola çıkmış birisi de değilim, yanlış anlaşılmasın. Burada Acıpayamlar Platformu adına bir toplantı yapıldığı için buna açıklık getirmek için böyle bir söze girdim. Biz tüm Denizli'yi kucaklayan ve tüm Denizli'nin sorunlarına çözüm odaklı bir çalışma yapmak için yola çıktık. Öncelikle bunu belirteyim. Şimdi değerli dostlar, bilindiği gibi Nadi Bey'in de anlattığı gibi ben sekiz yıl devlet tecrübesi lise öğretmenliğim.
Acıpayam Ticaret Odası Başkanlığı olmak üzere yirmi beş yıla varan ticari hayattaki yaşantım ve Cumhuriyet Halk Partisi kurucu ilçe başkanlığından başlamak üzere on yıl il yönetimlerinde, on yıl il genel meclisinde, Acıpayam Belediye Başkan adaylığında ve son iki dönemde milletvekilliği adayı olmak üzere parti için bugüne kadar elimden ne geliyorsa partimin her kademesinde bugüne kadar emek vermiş arkadaşlarınızdan bir tanesiyim. Ve dolayısıyla da bir buçuk yıldan beri de bu edindiğim tecrübeleri Denizli'de Pamukkale bölgesinde hayata geçirmek ve Pamukkale'deki yaşayan insanların da dertlerine derman olmak için, derman belediyeciliği uygulamak için de Pamukkale'den belediye başkan adayı olmaya karar verdim. Ama inanın çok büyük bir ilgi gördüm. Ben de bu kadar beklemiyordum. Gittiğimiz saha çalışmalarında gördük ki hakikaten de insanların bizim bu işi başarabileceğimiz konusunda güvenleri tam. Onun için siz buradasınız, siz bize güvendiğiniz için buraya geldiniz ve biz çok kısa bir süre içerisinde bir dün akşam böyle bir duyuru yaptık ama bunun çalışmasını biz daha geniş bir şekilde yapmaz, yapsaydık bu salonlar almayacağını ben biliyorum. Bizim amacımız arkadaşlar kesinlikle bildiğimiz bir şey var. Eğer Pamukkale ve Merkez Efendi Belediyesi alınır ise Büyükşehir Belediyesi öyle alınacaktır. Biz hedefimiz Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı almak ve bu konuda çalışmalar yapmak ve bunun için de Pamukkale'de kazanabilecek durumda olan ve Pamukkale'yi Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte Büyükşehir'i alabilecek bir fonksiyonda kendimizi aldığımız, sizlerden aldığımız güçle biz bunu başarabilecek bir konuda kendimizi gördüğümüz için aday olduk ve yola çıktık. Bunu da yaparken partimiz bize dedi ki ayın yirmi yedisi yirmi sekizi ile beş Aralık arasında, yirmi yedi yirmi sekiz Kasım'la beş Aralık arasında müracaat edin. Milletvekili adayı olacak olanlar gitsin partiye müracaat etsin dediler. Evraklarımızı hazırladık.
Belediye, belediye.
Belediyeye müracaat etsin dediler. İlçe başkanlığını müracaat etsin dediler. Biz müracaatımızı yaptık. Dosyalarımızı hazırladık. Ve en büyük beklentimiz de Nadi Bey'in dediği gibi de ön seçimdi. Ben ön seçimden çıkan bir belediye başkanı adayı olarak karşınızda olmak isterdim. Çünkü ben delegelerinde değil, tüm üyelerin kullandığı oylar ile sandıktan çıkan bir belediye başkanı adayı olmak isterim. Bunun için yola çıktım.
Ben gücümü halktan almak istiyorum. Bir yerlerden değil ki halktan alabileceğim gücü inandığım için de belediye başkanı adayı olmaya karar verdim. Değerli dostlar, ben bir takım olumsuzluklardan bahsetmeyeceğim ama bu mücadeleyi biz sonuna kadar sürdüreceğiz. Çünkü biz Pamukkale Belediye Başkanlığı'nı kazanacağımıza yürekten inanıyoruz. Arkamızda çok güçlü bir destek var. Bu desteği tabanda görüyoruz. Her gün sahalardayız, her gün bir mahalledeyiz, halkımızla iç içeyiz ve bu destek sayesinde de Pamukkale Belediyesi'ni biz kazanacağımız olan inancımız ile mücadeleyi son ana kadar sürdüreceğiz. Bizde küsmek, darılmak olmaz ama insan kırılıyor arkadaşlar. Partimizi küsmeyiz, Atatürk'ümüze küsmeyiz, Cumhuriyete küsmeyiz. Ama bir takım kırgınlıklar insanların şevkini kırıyor, çalışma azmini yok ediyor. Onun için sen, ben, benim yakınımdan öte insanlara güvenerek, halkımıza güvenerek, halkta kimin gücü desteği var ise çok geç değil. Hemen iki gün sonra hakim huzurunda olmayacak mı onu da biz biliyoruz ama temayül yoklaması diyoruz. Genel merkezin görevlendirdiği, ilin görevlendirdiği, Pamukkale İlçe Başkanlığı'nın görevlendirdiği, her adayın da görevlendirildiği acilen bir sandık koymalı. Sandıktan kim çıkarsa o bizim belediye başkanı adayımız olmalıdır.
Sayın Başkan söz de vermediler mi genel merkezde?
O, o konuda, o konuda zaten biz sözlerin ışığında adaylığımızı koymuştuk. Neden? Arkadaşlar, halka güveneceksiniz. Halktan korkulmaz. Halkın taleplerine kulak vereceksiniz ve halka karşı ulaşılabilir olacaksınız. Bunun yolu budur. Ve bunun için de halktan güç almayan hiçbir işlem, hiçbir eylem başarıya ulaşmaz. Onun için sizlerle birlikte bu mücadeleyi arkadaşlar biz sürdürmeye devam edeceğiz. Daha kaybettiğimiz hiçbir şey yok. Parti meclisi bugün saat altıda toplanacak. Ve kısa bir süre önce yirmi beş tane projemizi açıkladık. Pamukkale'de Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz bir projemiz ile ben sizin halkınızın karşınıza geleceğim. Belki çok büyük bir lasman ile bunu açıklamayabiliriz ama gene de uygun bir salonda, geniş bir salonda Pamukkale'ye, Pamukkale halkıyla ilgili olarak yapacağımız çalışmaları sizlere açıklık getireceğiz. Ciddi anlamda Pamukkale'de yaşayan halkımız, Cumhuriyet Mahallesi, Kayhan ve o bölgede yaşayan insanlarımız çok dertli.
Yazın tozdan, kışın çamurdan üç yıldan beri helak olmuş vaziyetteler. Pamukkale Belediyesi bir borç salmalı içerisinde. Biz bunları altı ay sonra düzlüğe değil, bir yıl içerisinde tamamen Pamukkale Belediyesi'ndeki insanları yaşanabilir hale getirebilecek bilgi, birikim, güç bizde var arkadaşlar. Bundan hiç kimse tereddüt etmesin. Biz dersimizi iyi çalıştık. Bundan sonra da yedi yirmi dört Denizli'de, Pamukkale'de yaşayan insanların hizmetinde olacağız. Siz bize güvenin. Biz, biz bu işin artık hem devletten aldığımız tecrübeyi, hem ekonomiden aldığımız tecrübeyi, hem siyasi ahlakımızla birlikte Allah'ın izni ile başarıya ulaşacağımıza ben yürekten inanıyorum. Hepinizin katılımlarınız için tekrar teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Sorusu olan varsa arkadaş alalım.
İlhan Bey, bugün muhtemelen sekiz dokuz gibi açıklanması bekleniyor adayların.
Buyurun.
Pamukkale'de açıklandı ve beş aday adayı dışında bir aday açıklandığını farz edelim. Ee, ki şu an için konuşulanlar da o yönde. Ee, şunu sormak istiyorum. doksan iki bin Acıpayamlı var dediniz. Bir eylem planınız olacak mı? Örneğin protesto, örneğin sandığa gitmeme. Çünkü bunların geçmişte C H P'de yaşandığını gördük. Acıpayamların böyle bir tepkisi olacak mı?
Şimdi bir kere ben arkadaşlarımdan sükunat, sükun olmalarını istiyorum. Sükunet istiyorum.
Sükunet.
Evet istiyorum. Siz tecrübe edin artık heyecan. <laughs> Şimdi kesinlikle biz e, biz e, parti terbiyesi almış olan insanlar, konuşmamda da ifade ettim. Partimizi küsmeyiz ama kırılırız. Neden kırılırız? Çünkü biz gerçekten hep birlikte bir ekip olarak bu işi başarabileceğimize olan inancımız tam. Tam. Ee, ben istiyorum ki beş arkadaşımızdan bir tanesi, müracaat eden arkadaşlarımızdan bir tanesi belediye başkan adayı olarak atansın. Çünkü bizim partiye olan saygımız bunu gerektirir. Biz partimize karşı şu ana kadar partimizin başarısı için, şimdi Acıpayam Belediye Başkanı adayı oldum, üstümden tır geçti ama mücadeleden vazgeçmedim. Acıpayam'da yıllardan beri mücadele ettim partimin başarısı için. Hiçbir zaman mücadeleden geriye kalmadım. Benim bir özelliğim var. Ben Atatürk'e ve Cumhuriyet'in ilkeleri ile bu ülkenin düzlüğü çıkaracağını inanan bir insanım.
Bu uğurda kendi hayatımı buna adadım ve ülkenin düzlüğe çıkıncaya kadar, ülke yaşanabilir hale gelinceye kadar bu mücadelemi Allah'ın izniyle sürdüreceğim. Baktığın zaman ülkemizde kapıları açsanız ülkede yaşayan insanların hiçbirisi memnun değil. Gençlerimizin hemen hemen çoğu ülkeyi terk edecek hale gelmiş ve ülkeyi yaşanamaz halde görmeye başlamışlar. Bu tamamen Atatürk ilke ve inkılaplarından uzaklaştığımız, Cumhuriyeti başka bir yerlere çektiğimiz için ve ülkedeki insanların tek adam yönetimi ile birlikte ülkenin geldiği son durumun bir ifadesidir. Bu bağlamda bizim mücadelemiz belediye başkanlığı adaylığından ya da belediye başkanlığından öte Türkiye Cumhuriyeti'ni yaşatma mücadelesidir. Mustafa Kemal Atatürk'ün o mavi gözlerinin ışığında ileri Türkiye'yi götürmek, çağdaş muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarma mücadelesidir. Bunu da bilimle yapacağız, bunun, bunu da fenle yapacağız, bunu da ileri teknolojiyle yapacağız. Bunu hurafelerle yapmayacağız, bunu tarikatlarla yapmayacağız, bilimle yapacağız ve ülkenin kurtuluşu bilimde, fendedir, Cumhuriyet Halk Partisi'ndedir, Cumhuriyet'in ilkelerindedir, Atatürk'ün ileri görüşündedir diyorum ve kesinlikle bizde geri adım atmak olmaz, mücadelemiz sonuna kadar devam edecektir.
Yanlış aktarmam için soruyorum tekrar. Diyorum ki kırılırım dediniz, heyecanımız kaçar ama partimiz için mücadele ederiz. Doğru mudur?
Doğrudur efendim, doğrudur.
Aynı soruyu bana sormanız gerekmiyor mu?
Tabii ki.
Tabii. <laughs>
Siz de cevap verebilirsiniz. Problem yok.
<laughs> Ya.
Nadi Bey sen ne de bakalım.
Şefik Bey konuştu diye ona sordum.
Şimdi arkadaşlar, benim konuşmamdaki bazı yerlere dikkat ederseniz bu işin nereye varacağı hemen hemen belli. Ben neler dedim? Bu koyun sürüsü değiliz dedim. Biat kültürü yoktur dedim. Öyle mi? Şimdi tabii ki diyelim ki sizin dediğiniz gibi beş kişinin dışında birisi belirlendi. Ön seçimde olmadı. Ha, şu anda meşhur laftır. Dere geçerken, geçilirken at değiştirilmez diye. Şimdi biz tabii ki e, partimizin yüksek menfaatleri gereği seçimlerin geçmesini bekleriz. Bu seçimlerde e, gene gerekeni yaparız, üzerimize düşeni, ama seçim bittikten sonra hesabını sorarız. Kesinlikle sorarız yani. Ve bu yönetimlerin değişmesi için her türlü mücadelede bir bak görürüz.
Bu, bu delege yapısında bu
Evet.
Ha?
delege yapısında bu mümkün mü hesap sormak?
Hayır, o delegeyi de değiştiririz. Biz, biz delege değil, biz, biz, biz ta şeye kadar gittik. Görmüyor musun? Ankara'ya kadar konuşuyorum.
Şimdi Mustafa, Mustafa bizim öncelikle öncelikle bizim savaşımız delegelik sisteminin ortadan kalkması olacak.
Ya biz halkız, halkı temsil ediyoruz.
Partide böyle bir tüzük değişikliğinin yapılması, tüm seçilen milletvekillerinin, tüm seçilen belediye başkanlarının, tüm seçilen belediye meclis üyelerinin ön seçimle tüm üyelerin kullandığı oyla seçilmesi konusunda savaş vereceğiz. Çünkü partimizin başarısının temeli buradan geçiyor. Üyelerden geçiyor. Üyelerin ön seçimle belirledikleri milletvekilliğinden geçiyor. Biz bunun mücadelesi öncelikle vereceğiz. Hiç bil, yapmazsak bu, bunun bayrağını Nadi Bey'le açacağız. Üye, üye, üye. Ön seçim, ön seçim, ön seçim. Milletvekilleri eğer ön seçim çıkmaz, çıkmaz ise, ön seçimde halkın seçtiği üyeler ile milletvekili seçilmez ise, onu liderler seçer ise seçilen milletvekilinin yüzü millet, liderine dönük oluyor. Ama halk seçerse, gücü halktan alırsa milletvekili halka gitmek zorunda ve halkın seçtiği milletvekilleri, belediye başkanları da, belediye başkanları da halkın sorunlarını çözüm bulma konusunda uğraş vermek durumunda kalacaklar. Onun için değerli dostlar, bizi hiç kimse küçük görmesin. Biz büyük bir aileyiz. Bu büyük aile Denizli'deki olumsuzlukları ortadan kaldırabilecek güç ve enerji vardır. Bizi de hiç kimse görmemezlikten de gelmesin. Biz eğer belli bir niteliğimiz, özelliğimiz olmaz olmasaydı Gökhan Çankır bugün Pamukkale ilçe başkanlığında bir oyla kaybetti. Onu ankete koymuyorsunuz. İlhan Özcan da milletvekili altıncı sıradaydı. Acıpayam'da on yıl il genel meclis üyeliği yaptı. on yıl il yönetimlerinde çalıştı. İl sekreterliği yaptı. Biz kendimizin ne olduğunu biliyoruz ama biz bu mücadeleyi bırakmadan sonuna kadar devam ettireceğiz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın.